Merhaba arkadaşlar, ben de oynayayım. Ne oynayacağım, ne oynayacağım? Tabii ki de. Bulmaya çalışıyorum. Ana ana ana. Şerefsiz oyunları oynamayacağım tabii ki. Oyun alanına gireceğim. Ana. Bugün Baldi oynayacağız tabii ki de, Baldi ana. Ben manyak mıyım da Baldi oynatacağım size. Baldi tabi oynarız biz. Bu Baldi hile la. Hileli. Bütün soru yanlış yaptıktan sonra doğru soru.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Yine yapıyoruz.
That's me.
Ben size şeyi göstermek istiyorum. İlk önce şu menü çıkacak arkadaşlar. Menümüz nerede?
Oh, hi.
Abim geldi menü.
Welcome to my schoolhouse.
Sodası geçecek menü. Açalım yani abicim. Al bir tane soda, bir tane daha al. Şu mal önümüze çıkıyor, bizden alıyor sodaları. Sonsuz soda yapalım. Müdür gelmesin. Burada gideceğimiz yerleri gösteriyorum. Secret Win'i göstereceğim. Secret Win'i zaten sonuna göstereyim. Secret Win'i ben size sonuna göstereyim zaten. Birazcık hızlı bastıralım. Bugün oyunu hızlı bitireceğiz. Amacım o tabii ki de size sonu göstermek. Bazı oyunların sonunda şey oluyor. Baldi'nin odasına çalıyor. Baldi hemen çıldırtalım biz. Bütün soru sallaya sallaya ben geçiyorum. Çünkü ben oyunu hileli. God mod açtığım için Baldi bana bir şey yapamaz. God moddayım. Rocket hızındayım. Yerimi bile kontrol ediyorum. Bak şöyle yapınca biraz yavaş gidiyor koşma hızında. Bekle, al şunu. Ya salla salla salla. Hemen iki soru yaptık ama artık. Şaklaman geliyor. Manyak. Sen git de bin yıl geç ha. Sliplerin oradayız. Bak slipler. Slipten bas. Dur. Oyun ağzına sıçramadı, ben rahat durmuyorum. Oyun ağzı sıçrarsa tabii ki de şu hile açacağım. No clip hilesini. Açmazsam oyun kasıyor. Ne olur ne olmaz açmalıyım, oyun kasmasını istemiyorum. Oyun kastıktan sonra yayın da kasıyor. Anasını bak. What the? Dört notumu hemen uyastık ha. Dört nokta. Ne dedik ya? Notebook. He, notebook. Oğlum ben dilim tutmuyor oğlum. R'leri bir söyleyemedim. R'leri var ya. Oha. Baldi lan. Baldi geldi. Baldi. Onu merak ediyorum. Ben Baldi geldi. Baldi geldi. Fark edenler görmüştür.
Gel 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 gel. Ben saklayabiliyorum o kadar. Önümde Dodo var. Kaç dakika kalmış ona bir bakalım. Evet. 2 dakika kalmış. Hileli speedrun yapsam mı acaba? Bunun hileli speedrun. O hızlı bitti baksana. 4 dakikada bitirmek olabilir. Bakalım nasıl daha var. Ondan sonra bakalım. Şu anda yemekhane nerede? Geldim. Yemekhaneme geldim. Hadi şimdi anası bellenecek Baldi'nin. Salla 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 salla. He anasının nikahını. Bak bak çıldıracak oğlum.
Congratulations! You found all 7 notebooks. Now all you need to do is...
Oğlum Baldi çıldırıyor. La Baldi çıldırıyor. Lan gözünü biraz yavaş doldurma kanka. Neden? Yürü ben seni.
Bitti. Hadi Baldi ofisine çağırıyor bizi. Şurada bak. Hani you win, secret win yazıyor ya, işte orası burası. Baldi bizim ağzımıza sıçmak için bizi Baldi'nin ofisine çağırıyor bizi. Bu ne olmuş gerizekalı lan?
Good job. I'm glad you found me.
Ver lan muzu, yiyeceğim muzu. Ağzına senin kulağım zar patladı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Neyse, bitirdik oyunu. Çık abi oyundan. Bu videoda bu kadardı lan. At abi lan. Kulağımızın karı patlayacaktık lan. Hepinize bay bay. Abone olun neyse. Boşuna izliyorsunuz o zaman manyaklar. Arkadaşım abone olmuş niye? Çünkü beni destekliyor. Beni desteklemiyor desem olur. Ayıp olur. Hadi bay bay. Bay bay, abone olmaya fakir kalsın.